Harikalar Diyarı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kümesimizi geziyoruz ve kümesimi sizlere tanıtıyorum. Böyle bir kümes yapmak isteyen arkadaşlar, gelelim e, maliyetimize en başta. Böyle bir kümese sahip olmak istiyorsanız eğer rahat bir beş bin lirayı gözden çıkarmak zorundasınız. Direklerden tutun da toruna kadar arkadaşlar. Özel e, torlar, üst taraf kapalı, e, yerin altına gömülü tor. Yani bir iki üç metreye yakın bir e, gömme var yerin altına doğru. Bir şey eşip de giremesin diye. yüz yirmi metrekarelik bir alandayız. Ortada küçük bir kümesimiz var. Ve e, bir sürü ünitemiz var arkadaşlar. Bakın, kümes ile üniteyi sizlere saymıyorum. Yani o sandığıdır, yapımıdır, tahtasıdır, çıtasıdır. Bunları fiyata dahil etmiyorum. Bunlar ek olarak yapabileceğiniz şeyler. Bunları söyleyebilirim. Başka e, dediğim gibi yüz yirmi metrekare bir bölgeye böyle bir çevirme yaptığınız zaman güzel bir tavuk bakıcılığına atılabilirsiniz arkadaşlar. Böyle ünitelerle de, yani iki çift kafes, civciv ünitelerimiz, bakım ünitemiz. Ee, burada da civciv. Burayı da sonradan dahil ettik kış için arkadaşlar ve gayet de memnunuz. Kümesimizi tekrar gezmeye devam edelim. Otomatik suluklarımız var. Beşli. Gördüğünüz gibi depo yapmışız. El yapımıdır arkadaşlar hepsi. Babamın dizaynı, babamın el yapımları. Bunları da biz yaptık elimizle manuel olarak. Sadece çıtaları marangozdan almışızdır. Şu tarafa geliyoruz. Bura bizim yem yerimiz. Yine burada da bir beşli e, suluğumuz var. Yem kutumuz var. Şurada da bir suluğumuz var. Ve çiftliğimizin ufak tefek e, dekorasyonları da vardı. Mesela rahatsız etmeyiniz, bayağı eskimiş. Sizlerle birlikte ileride böyle dekorasyonlar da yapacağız çiftliğimizde. Aynı zamanda çiftliğimizde tar olarak, yani tavukların dinlenip oturabilecekleri noktalarda çok fazla. Şurada var, e, karşımızda bir tane tarımız var. Bunlar arkadaşlar önemli faktörler. Bunları eğer yaparsanız bakın, e, hayvanlarınız kümes içerisinde sıkılmayacaktır, gezecektir, tozacaktır. Tarlar, tarlaların üzerinde oturup oradan oraya atlayıp duracaktırlar ve gayet de mutlu olacaktırlar. Stres atmalık birebir. Bakın burada da bir tarımız var. Şurada küçük bir tarımız var. Burada bir tarımız var. Ve bu tarların doğal olmasına önem gösterirseniz, özen gösterirseniz e, sizin için daha iyi ve tavuklarınız için daha iyi olacaktır. Bakın arkadaşlar, genelde doğada bulduğumuz normal tahtalarla, yani marangozdan biçilme veya da oklava gibi yüz yuvarlak tahtalar yerine böyle elde dal parçaları bulmanız daha mantıklı olacaktır. Bunları da söyleyeyim.
Burada da bir yem kabımız var. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bu kümes yapmak istiyorsanız eğer, böyle bir kümesiniz olmasını istiyorsanız bir kere beş bin lira gözden çıkaracaksınız. Ee, böyle sistemler küçük maliyetlerle olmuyor. Bir kere arkadaşlar böyle bir işe başlıyorsanız eğer ve etrafta tehlikeli ise, bizim burada atmacalar var, tilkiler var, çakallar var. O yüzden böyle bir şey yaptık. İşinizi sağlam yapın. Kesinlikle işinizi sağlam. Eğer bu işi yapıyorsanız adam gibi ve gerçekten de hakkını vererek yapmanızı sizlere öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten bu hayvana eğer bakamayacaksanız, bu hayvanlar ölecekse sürekli, bu hayvanlar helak olacaksa sürekli, bunu yapmayın arkadaşlar. Gerçekten de yapmayın. Günahtır. Ee, gerçekten günah. Eğer bakamayacaksanız bu işi yapmayın. Bunu sizlere e, söylüyorum. Burada var böyle insanlar arkadaşlar. Eğer hayvanı aç bırakacak veya da bakmayacaksanız yapmayın bu işi. Hem günahtır, hem yazıktır, hem israftır arkadaşlar. İşe başladınız, araştırın, internete açın, öğrenin, hastalıklarını öğrenin, aşılarını öğrenin, iğnesini öğrenin. Alın. Eğer bunları yapamayacaksanız hiç başlamayın bu tavuk işine arkadaşlar. <laughs> Bu kadar yeterli. Kümesimiz için de böyle kısaca göstereyim. Böyle bir sistem var içeride. Ee, horozumuz kızdı bize. Sağda solda tarlalarımız var. Küçük bir ortam. Buraya rahat yüz tane tavuk da sığdırabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldikse altta köşede bulunan abone ol butonuna tıklarsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, videolarımı takip ederseniz sevinirim. Videomu beğenirseniz sevinirim. Yorum düşerseniz yardımcı oluruz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.